Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. on üç Mart iki bin yirmi tarihindeyiz ve Aydın ilimizden gelen bu define işaretini hep birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar burada bir aile mezarlığından bahsediyorlar. Sol tarafta bir anne, ortada sağ bacağı, yani bize göre sol aşağı tarafa gitmemizi isteyen bir baba. Hemen babanın sağında bir bebek, bir çocuk altı yedi yaşlarında, onun da hemen altında bir bebek. Burada dört kişilik bir ayrı aile mezarlığından bahsediyorlar. Belki şunu söylemek istiyorum. Bu işareti yapan kişi aile mezarlığından mezarın unutmamak için, mezarı ziyaretlerde unutmamak için bunu kullanmış olabilir burayı terk ederken. Ama aynı zamanda işte buraya ben bir bebek figürü yaptım. Bebek figürü bir insanın doğumundan ölünceye kadar yüklü miktarda altın demektir. İşte yedi yaşında çocuğu yaptım. Bu kadar para bıraktım onun haritasına. Babayı büyük para olarak yaptım. Anneyi şu kadar para olarak gömdüm diye böyle haritada yapmış olabilir. Kahverengi çizgi arkadaşlar sol aşağı tarafta yetmiş ile dört yüz metre ileride kahverengi çizgi bu aynen bu şekildeki büyük kayanın ya da büyük tepelerin ya da büyük dağların e, kenar şekli. Mavi çizgiler dere ya da kuru dere olma ihtimali olan yer. Yani sol, sol aşağı tarafa gittiğimiz zaman dört yüz ila yetmiş metre öncelikle bu babanın sağ ayak altını ölçeceğiz ve ip bağlayıp yedi ile çarpıp kaç santimse ip bağlayıp tam altından terazi şeklinde terazi gibi kullanarak ineceğiz. Aynı zamanda gittiğimiz zaman böyle kaya şekli ya da dağdan bahsediyor. Buradaki her kaya bir tepe, bir kayalık dağ ya da büyük bir kayanın şeklinin birebiridir arkadaşlar. Sarı noktalarda murç deliği olan yerler, yani mezar ya da define olan yerler. Evet, Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman.
Hoşça kalın.
Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.